Alan çekin.
Abi bana. Abi bana. Çekme. Abi abi. Kaçma lan.
Koruma önde, çocuklar arkada. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Katar Başbakanı ve Dışişleri Bakanı'nın katılacağı iftar yemeğine yetişmek üzere yola çıkmıştı. Eminönü'ne gelindiğinde trafik tamamen durmuştu. Başbakan makam aracında yolun açılmasını bekledi. yirmi dakika geçmiş ancak iftar trafiği henüz azalmamıştı. O anlarda mendil satan çocuklar başbakanın aracını fark ettiler ve soluğu orada aldılar. Devreye korumalar girdi. Uzun süre çocukları uzaklaştırmaya çalıştılar. Başarılı olamayınca bir koruma polisi bagaja yöneldi. Çıkardığı bir miktar parayı çocuklara dağıtmaya başladı.
Abi buna verdin, buna verdin.
Aşağı aşağı.
Çocuklar Erdoğan'ın aracını bırakmışlardı. Ancak bu defa korumanın etrafını sardılar. Dakikalar sonra trafik açıldı. Ancak çocuklar korumayı rahat bırakmadı. Koruma çareyi kaçmakta buldu. Ve ortaya işte bu görüntüler çıktı.
Ya, ya bana ya.